Full AWP Deagle oynayacağım bu arada. Böyle devam ederse Besika konuşmaya hemen susturacağım. Siz rahatsız olmayasınız diye. Çok da konuşmayacağım. Susacağım. Siz de mal gibi anlaşın. Tamam, siz değilsiniz mal, ben malım. Yanlış anlamayın. O. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün CSGO oynuyoruz. Dedim bari benim canlarım karantinada bari gülüp eğlenip niye CSGO izlemesinler diye CSGO çekeceğim. Normalde rekabet girecektim. Geçici bekleme süresi yüzünden 14 saat 5 dakika. <laughs> Allah belanı versin diyoruz. <laughs> Şu an kendi kendime gülüyorum, malım çünkü. <laughs> Oğlum öyle gülme tuttu lan ben. Evet. Bugün Dust 2 oynayacağız. Sizi bekletmiyorum. Direkt başladı mıydı terörist oluyorum. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı şimdiden unutmayalım lütfen. Yeah. Evet arkadaşlar, terörist oluyorum. Full Deagle'la şey oynayacağım. Evet. Deagle'la AWP oynayacağım arkadaşlar. Hızlıca alıyorum ve hızlıca başlıyorum ve 10 numara yerde yeah. Tamamdır. Ama ilk kill'i şerefsiz aldı. Nasıl sıkman onu ya? Nasıl ya? Bir kill gitti şu anda arkadaşlar. Bir de susacağım bu arada. Tamam, tamam. Şu bir. Ama arabanın oraya geçemezse yarrağı yedik ya. Gelmiş. Arabanın oraya geçseydi arkadaşlar başta. Hortuma sıçtı. O da değildi var ya. Kafa atınca fazladan da puan veriyor acaba. O zaman full kafaya uğraşacağım arkadaşlar. Mermin bitmez ki senin şimdi.
Tamam helal kanka. Karbon almam lazım. Hay mermi bitecek zamanı ya buldum. Amına kodum çocuklar. Yavaş. Tamam. Daha gelecekler. Atla bak. Hop burada biri gördüm, arkamda da var. Şunu aldıktan sonra gel abo. Siktir git hadi. Daha nereden vurmuş be hala şunu. Üçüncü olsam bile razıyım. Öldürmeyin lan. Abiniz geliyor. Sal. Salma salma salma. Salma help. Nerede lan? Kime sıkıyorsunuz? Kimse yok oğlum burada. Ruh hastası mısınız? Lan ne oluyor, herkes öldü bir an. Sen böyle hayırdır kardeş? Tamam abi şaka yaptım. Bir siktir git. Arkadaşlar görüyorsunuz hep arkacılık. Yoksa bunlar çiterim çekirdek gibi. Çıt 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 çıt. Mesela kolsuzlaştık bak. Bak tabancaya taarruz anasını amına M4'ü soktu. Beşinciye dördüncüye düştük ya. Daha yeni oradaydım ya. Hiç risk almıyor. Sesini duydum şurada. Uf. Ölmen lazımdı, yedin ama. İkinci.
Öl Allah için öl. Ben öldürmeyin. Birinciliğe gidiyorum ben şu an. Acun abi, Acun abi. Vallahi ya üçüncülüğe düştük ya. Adam çıkmıyor ki önüme. Şurada. Sikeyim kafanı senin, adam gibi adam geldi adam. Sikeceğim, neredesiniz siz ya? Vallahi çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Tıkılına sokturtma şimdi ya. Ben niye başta silah almadım ki ya? Vallahi gördüm. Kaçıncıyım? Birinci. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Teş 9 keşke başta alaydım. AWP bitmiş, ha siktir, almayı unuttum. Arkadaşlar mecburen Teş 9'da idare edeceğiz. Kardeşim sen niye ölmüyorsun ya? Sen özelliğine sen Harry Potter mısın amına koyayım? Tamam aldım seni en azından. Hemen AWP'mi almam gerekiyor arkadaşlar. Bana güç gerekiyor. Kardeşim bütün mermini attığına göre.
Dur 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 dur. Onu da alaydım var ya. Tamam aldım, tamam güzel. Ama Teş 9'um gitti. Şu anda güç alamıyorum. Tamamdır. Tamam dur, gördüm onu. Önce bir afık. Tamam. Of. Beni buluyorlar aradan. Benim fotoğrafını çektiler benim. Dur dur. Şimdilik şunu ver. Tamamdır. Şurada. Oğlum arkamdan sıkıyormuş lan. Görmedim onu. Gene AWP'ye gitti. <laughs> Neyse. AWP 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 onu unutmayacağım. Hayır. Ya düştü. Tamam. Ver Glock'tan iş. Ben de sıktım ama ya. Çok saçmalıyorum. Şu an derken düşeceğim ha. Ses çıkarmıyor, ses çıkarmıyor. Gelen var. Hadi beyler gösterin göster. O sen piçsin sen. Yes be. Of. Evet arkadaşlar. Birinci olduk. Tabii ki de bıçakla geliyorum. En çok kafadan vuruş yaşı. Kafadan 21 kişi almışım. Ben yavşak. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bence güzel bir maçtı. Sence iyi mi kötü mü ortam oynadığım yorumlara siz yazarsınız. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna abanın. Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.